Toyota Corolla 2023 model hibrit kapı içi. Şeffaf bir malzeme var. Hem burada fitil var hem iç tarafında fitil var. Çift taraflı, yani iki katmanlı. Bunun ses yalıtımı üzerine olumlu etkisi olduğunu düşünüyoruz. Normalde bu benim içimi cız eden bir davranış ama yapacak bir şey yok. Bir işlem yaptırıyorum. Mecburen söktürdüm buraları. Ama ustayı özel tuttuk. Evinden paketleyip getirdik. Eskisi gibi yapacak, birebir aynı. Teşekkürler.
Bu da izolasyon. Kapıların yarısı zaten.
Bu izolasyon işine yarıyor. Bu Toyota Corolla'nın sağ ön kapısı. Her şey çok düzgün. Her ne kadar ustanın elinde tornavidayla arabaya yaklaşması beni biraz tedirgin etse de bu işlemin yapılması gerekiyor. Çok ilginç. Şurada bir şey var.
Cam.
Cam. Cam koymuşlar kapının içine. Şurada bir conta düştü. Onu da bir sen tak.
Onu takalım. Onu takacağız.
Heh. Hem buradaki fitilin varlığı hem de içeride bir fitilin daha varlığı, çift katmanlı. Belki de önceki yıllara göre ses arabanın içine sesin az girmesinin önemli bir nedeni olabilir. Burası da sürücü kapısı iç tarafı. Hoparlör. Şurada bir malzeme ve esas yalıtım malzemesi bu. Ayna ve kapı kolu sökülmüş hali. Sanki hiç sökülmemiş gibi.
PPF kaplama kapıları. Şöyle bir kontrol ediyorum. Çünkü bu içleri söküldü. Ama hiçbir problem yok. Sanki hiç işlem görmemiş gibi. Çünkü bunları söken usta özel Toyota'dan çaldım. Sabahtan akşama kadar bu işi yapan adamı pazar günü evinden çıkarttım. Kapılarım yapıldı. Sanki hiç yapılmamış gibi ama PPF kaplama yapıldı. Hatta şu içeriye bile çizgiyi görüyorsunuz. Bunu bile yaptırdım. Tırnaklarımız çizmesin diye. Maksat koruyuculuk. Dışarıdan bakıldığında anlaşılmıyor.